yirmi dokuz Kasım Çarşamba sabahından herkese günaydın, mutlu günler. Gündemin önemli haberlerini, dünyanın, Türkiye'nin ve Mersin'in yerelinde yer alan gündem başlıklarını ve bültenlerini ekranlarınıza taşıyacağız. Ben Tuğba Yürük eşlik ediyorum sizlere. E, düne oranla hava sıcaklığı Mersin'de biraz daha düşük ve gün içerisinde en yüksek sıcaklık yine bizleri üşütecek düzeyde. Aman dikkat diyelim ve programa başlayalım. Gündemde elbette yoğun başlıklar var. Bülten içerisinde sizler için hazırlamış olduğumuz önemli e, detayları aktaracağız. Ve bir de bugün Ankara'ya bağlanacağız. Ankara'ya canlı olarak bağlanıp İYİ Parti'nin meclis toplantısını ekranlarınıza getireceğiz. Ama şöyle önce gündemi özetleyip ardından da Ankara'ya canlı olarak bağlanalım. Efendim, dört kişilik bir aile için kırk beş bin altı yüz seksen altı liraya ulaşan yoksulluk sınırı on bir bin dört yüz iki liralık asgari ücretin dört katını aştı. Önemli gündem başlıklarından biriydi. Detaylandıracağız. Özet olarak yine aktarımlarımızı gerçekleştireceğiz. Ve bir de bültende Britanya Başbakanı vardı. Britanya Başbakanı Sunak, Yunan mevkidaşı Mitsotakis'le dün yapılması beklenen görüşmeyi Elgin mermerleri tartışması nedeniyle iptal etti. Ve yine gündemde önemli üzerinde durulan başlıkları aktaracağız. Ee, Diyarbakır'da Baro Başkanı Tahir Elçi ölümünün sekizinci yılında anıldı ve Türkiye'nin önemli gündeminde ise ekonomi alanlarında düzenlemeleri içeren seksen maddelik torba kanun teklifinin görüşmelerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda başlandı. Ve yine Türkiye'nin gündeminde Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Rahmi Aşkın Türeli vardı. Torba kanununa ilişkin açıklamasında şunları söyledi. Cumhurbaşkanının yetkisi arttırılıyor, anayasaya göre böyle bir yetkisi yok. Parlamentonun var olan yetkileri Cumhurbaşkanına devrediliyor. Bu anayasaya aykırı ve düzeltilmesini de talep ediyoruz açıklaması gündemdeydi.
Ve yine Türkiye'nin başlıklarında H D P vardı efendim. H D P Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında bir açıklama yaptı. Yeni asgari ücretinin yirmi beş bin lira seviyesinde belirlenmesini ve her ay yoksulluk sınırının yarısına karşılık gelecek şekilde de düzenli olarak güncellenmesini talep etti. Bu da yine önemli başlıklardandı. Ve iki bin yirmi bir Tüm Emekliler Sendikası üyeleri de maaşlarının yetersizliğini Ankara Ulus Meydanı'nda ödeyemedikleri faturaları yakarak protesto etti ve en düşük emekli maaşınınsa açlık sınırının üstünde olması gerektiğini savundu ve yılda dört ikramiye talebinde de bulundu emekliler. Az önce aktardığımız başlıklarda eski Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi, e, ölümünün sekizinci yılında öldürüldüğü yer olan dört ayaklı minarenin önünde anıldı ve Tahir Elçi'nin eşi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Türkan Elçi, biz acılarla çoğalan, acılarda bir araya gelen bir ülkeye dönüştürüldük. Bu denizde özgür, huzurlu, kardeşçe, insan onuruna yaraşır, şiddetsiz bir dünya hayalimiz var açıklamasını yaptı. Ve Tahir Elçi cinayeti davasının dokuzuncu duruşması da bugün Diyarbakır onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek diyelim. <coughs> Hemen bir diğer başlığımızla devam edelim. TÜBİTAK raporunu açıkladı efendim. TÜBİTAK Elçi'nin e, öldürüldüğü anı görüntüleyecek açıda ve cinayeti aydınlatıcı nitelikte olan dördüncü kameraya ait herhangi bir kayıt bulamadığını açıkladı. E, bu da önemli bir başlıktı. Ve bildiğiniz gibi eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesine ilişkin olan soruşturmada Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Mert Kerim Ejder ve kardeşi Servet Ejder tutuklandı. Ejder ve kardeşi dosyanın savcısıyla Ankara Başsavcısı Ahmet Akçay'ı doğrudan hedef alan Orhun Haber isimli sosyal medya hesabını da yönettikleri iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Bunu tekrar hatırlatalım sizlere. Ve devam edeceğiz. Bir diğer dosya, bir diğer dava Türkiye'nin gündemine oturacak. Şimdiden çıtırdı, çıtırtılarını duyuyoruz önümüzdeki günlerde. Nasıl bir yankı uyandıracak? Efendim, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Nisan ayında başlattığı soruşturma kapsamında aralarında Fatih Terim, Emre Belözoğlu, Arda Turan gibi isimlerin bulunduğu onlarca kişinin Denizbank Şube Müdürü Seçil Erzan tarafından yüksek kazanç vaadiyle dolandırıldığı iddiasıyla ilgili Denizbank'tan yazılı açıklama yapıldı. Peki bu açıklama ne? Hemen aktaralım sizlere.
yedi Nisan iki bin yirmi üçe kadar yapılan e, para transferlerinden haberlerinin olmadığını ve bu tarihe kadar da Erzan'a para veren kişilerin şikayetçi olmadığını belirtti. E, ayrıca Fatih Terim'in kızı gibi benimsediği Erzan'ın yaptıklarına anlam verilemediği de aktarıldı. Bunlar tabii dosya içerisindeki detayları ne yönde değiştirecek, bunu da önümüzdeki günlerde aktarmaya devam edeceğiz. Tabii ülkede bazı dosyalar var ki e, gündemini her geçen gün daha da yoğunlaştırıyor. Önemini daha da arttırıyor. Dilan ve Engin Polat hakkındaki soruşturma kapsamında da iki bin on dokuzda Dilan Polat'ın Şampiyonlar Ligi açıklamasıyla paylaşmış olduğu fotoğrafta yer alan fenomenlerin kimlikleri tespit edildi ve Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından fotoğrafta yer alan kişiler hakkında yurt dışına çıkış yasağı uygulaması talep edildi. Hatırlıyoruz değil mi? Gazeteci Murat Ağırel'in de önemli detayları vardı, önemli açıklamalar var, açıklamaları vardı konuyla alakalı. Ee, Sayın Ağırel'in güzellik merkezi sahibi Tayyar Taylan Öz ve Özlem Altınok Öz çifti hakkında da başlatılan incel, e, incelemelerinin soruşturmaya dönüştürüldüğünü bildirdi. E, tabii bu Şampiyonlar Ligi fotoğrafında kimin e, hangi konuda detayı var ya da kimlerin hangi usulsüz işlerde e, işbirliği var, bunlar da tespit edilecek ve ardından da açıklamalar gerçekleştirilecek. Ama süreç içerisinde Özlem Altınok Öz ve Tayyar e, Taylan Öz hakkında da şu anda bir soruşturma devam ediyor. Dosyada da e, gizlilik kararının açıklanacağı bildirildi diyelim ve devam edelim efendim. Tabii <clears throat> bazı e, dosyalar dedik. O dosyalar tıpkı e, Tayyar Taylan yani Öz çiftinin e, olduğu gibi, e, Dilan ve Engin Polat çiftinin olduğu gibi e, spor camiasında da büyük sesleri e, yine yankılaştıracak, e, büyük e, belki patlamalara, belki nasıl olur da bu hale gelir dedirtecek detaylar da gün yüzüne çıkabilir. Tabii harici olarak bildiğimiz detaylar da var. Mesela e, yasa dışı bahis dediğimiz ve son zamanlarda pek de fazla duyduğumuz konu hakkında yine gazetecilerin önemli üzerinde durduğu ve ismini tam olarak açıklamadığı Bazı sanatçılar da var. Bu sanatçılardan da e, tabii veriler alındı. E, kendilerinin yasa dışı bahis oynamasıyla ilgili dokümanları gazeteciler ellerine geçirdi. Şu anda son olarak Emniyet Müdürlüğü'nün, e, Asayiş Şube Müdürlüğü'nün e, açıklamalar üzerine, soruşturma e, üzerine sonucu açıklamasına bakıyorlar ve bunu bekliyorlar diyelim. Tabii gündemde kara para aklamalar, kolay yoldan para kazanma hileleri, e, devleti ve vatandaşları kandırma süreçleri maalesef isimlerle, e, mekanlarla daha da fazla olduğu kanaatinde. Daha kimler kimler alınacak, daha kimlerin kimlerin isimlerini duyacağız, merak ediyoruz efendim. Devam edelim. Türkiye İnsan Hakları Vakfı, Avrupa Parlamentosu ve Türkiye raportörü Noşo'yla birlikte Cumartesi insanları, Cumartesi insanları ve annelerinin de iki Aralık'ta İstanbul Galatasaray Meydanı'ndaki dokuz yüz yetmiş beşinci hafta buluşmasına gözlemci olarak katılacağını duyurdu efendim. Bunu da önemli başlık olarak aktardık. Peki dünyada neler oluyor? Dünyadaki değişimler neler? Gündemde neler var? Dünyanın konuştuğu önemli başlıklar ne? Hemen şöyle bir dünya gündemiyle devam edelim. NATO üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanları dün Brüksel'de bir araya geldi efendim. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da aralarında olduğu ve iki gün sürecek olan toplantıda Orta Doğu ve Gazze'deki durum, Ukrayna ve Rusya savaşı ve Batı Balkanlar gibi önemli konular ele alınıyor. Tabii görüşmelerde Bakan Fidan A B D'den mevkidaşı olan Antony ile NATO Genel Sekreteri Jens'le de görüştü ve A B D ile e, birlikte süreçle ilgili e, neler yaşanacağı da detaylandırıldı. E, ve bir de A B D Avrupa ve Avrasya'dan sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı James'in İsveç'in çok yakında NATO üyesi olacağını ve o anı da iple çektiklerini söyledi. Ee, ve o bir yanında Türk ve Macar müttefiklerimiz bize onay sürecini engelleyecek esaslı bir sorun bulunmadığını, sadece onayı sağlayacak oyları toplamayı çalıştıklarını söyledi. Açıklaması da var. Peki İsrail ile Hamas arasındaki geçici insani ateşkesin süreci ne oldu? Efendim iki gün daha uzatılmasının ve Hamas'ın on iki rehineyi serbest bırakmasının ardından İsrail'de otuz Filistinliyi serbest bıraktı. İsrail Hükümet Sözcüsü Eylon Levli ise İsrail'in ateşkesi beş gün daha uzatabileceği açıklamasını yaptı.
Peki açıklamalar sonrasında ateşkesin uzatılma sürecinden sonra neler olacak? Şimdi İsrail'de de e, Filistin'de de geri adım yok. Yani bu savaş devam edecek ve herkes kendi tarafında, kendi düşüncesinde, kendi hakkında, kendi hukukunda açıklamaları var. Peki oradaki süreç neyi doğuracak? Türkiye'nin rolü ne şekilde ilerliyor? Bunların hepsini önümüzdeki günlerde detaylarıyla aktaracağız. Şimdi Ankara'ya bağlanıyoruz. Ankara'da İYİ Parti'nin meclis toplantısı gerçekleştiriliyor. Sayın Meral Akşener'in grup toplantısındaki konuşmalarını canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz.
Açıklama karşısında ben de buradan kendisine seslenmek istiyorum. Madem öyle, o zaman İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmemizin kadınlar üzerinde nasıl olumlu bir etkisi oldu, çık onu da açıkla Sayın Erdoğan. Her gün yeni bir kadın cinayete kurban giderken AK Parti iktidarı olarak İstanbul Sözleşmesi'nden çekilerek cinayetleri durdurabildiniz mi? Onu da açıkla. Her gün yeni bir kadın şiddet